Konya Ecdat Parkı, Konya ili Selçuklu ilçesi sınırları içerisinde yer alırken, Selçuklu ilçesine bağlı Yazır Mahallesi bölgesindedir. Horozluhan Organize Sanayi Bölgesi yakınlarında konumlanmış olup, Konya Büyükşehir Belediyesi'nin şehre kazandırılan Selçuklu ve Osmanlı mimari özelliklerini içeren bir parktır. Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından Otogar ve Yeni Büyükşehir Stadyumu bölgesine kazandırılan 110 bin metrekarelik bir park olurken, eserin içerisinde 12.500 metrekare gölet yer almaktadır. Aynı zamanda parkta Osmanlı ve Selçuklu kamer üyeleri soruları için içerisinde tarihi liman, Osmanlı Sokağı, Namazgah Çeşmesi, Seyir Kulesi, Kule, Kafe, Değirmen, Deniz Feneri, Selçuklu Hanı, Has Bahçe, Desenli Bahçe, Mehteran Binası, Cami, Osmanlı Oto Amfi, Polat Yalısı, Kahvehane, Restoran, kamelyalar ve sosyal donatılar da yer almaktadır. Sizler de Konya Ecdat Parkı içerisinde vakit geçirme şansına sahip olabilirsiniz. Konya Ecdat Parkı, Selçuklu Hanı'nın restoran olarak hizmet verildiği kamelyalar, sosyal donatıların da yer aldığı parkın göletinde ise kayıklarla gezinti yapılabilmekte olup, zırh ve kalkanlı ile Osmanlı askerlerinin canlandırılan iki görevlinin nöbet beklediği kapıdan giren ziyaretçilere parkta Yeniçeriler ile atlı Selçuklu askerleri eşlik etmektedir. Zırh ve kalkanı ile Osmanlı askerlerini canlandıran iki görevleri nöbet beklediği kapıdan giren ziyaretçileri parkta Yeniçeriler ile atlı Selçuklu askerleri eşlik ederken, Selçuklu Devleti'ne başkentlik yapan ve çok sayıda eseri barındıran kentte kazandırılan parkta Selçuklu dönemi mimarisi uygun özellikte kervansaray inşa edilmiştir. Fakat Konya Ecdat Parkı hakkında detaylı olarak daha çok bilgiye sahip olabilmek için bu parkımızı ziyaret etmenizi tavsiye ederim.
Parkın ismi yarışma sonucu belirlenmiş olup Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından gerçekleştirilen isim yarışmasında 7194 isimden elenerek Kalehan Ecdat Bahçesi adını karar verilmiştir. Proje kapsamında ayrıca tarihi Konya evlerinde hediyelik eşyalar sergilenmekte olup sergi alanları büyük ilgi görürken Osmanlı Kıraathanesi'nde Türk kahvesi, çay ikramı yapılmaktadır. Gölet etrafında misafirlerin gezebileceği müstakil binalar Osmanlı yıldız şeklinde inşa edilmiş olup gölette de o dönemi andıran kayıklar yüzmektedir. Bunun yanı sıra Konya Ecdat Parkı nerede diyecek olursanız Selçuklu ilçe sınırları içerisinde konumlanmıştır. Şehrin gürültüsünden kurtulmak için şehrin tam ortasında bulunan güzel bir manzara. Tüm Konyalı ve Konya dışından bizleri izleyen herkesi Konya Ecdat Parkı'nı gezmeyi tavsiye ediyorum.
Gezimiz burada sona eriyor dostlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Başka bir gezimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri mutlu edersiniz.